Herkese selamlar inşallah siz iyisinizdir inşallah. Bugün gene yoldaş oynuyoruz, yanımızda Emirhan var. Emirhan hoş geldin. Emirhan öldü galiba. Ama o olmaz, o olmaz, olmaz, dur. Heh, tamam artık olur. Evet, mermi bitti, hala sıkmaya çalışıyorum.
Oha be.
Bir salın lan, bir salın. <laughs>
Siktirin lan.
Delirttiniz lan beni. Oy.
Ay adamın A K skin'i bak. Ay çok güzel.
Pink çıktı arkadaşlar. Arkadaşların amına koyayım.
Bunlar bizi siker.
Emin misin? Pink'le vuruyorum.
Bu şarkıyı dinleyeceğiz maç bitince.
Hadi.
Sen benim çocukluktan arkadaşımsın ulan.
Arkadaşımsın. Let me go, let's go.
Sol var bir.
Tamam.
İkisi de solda galiba. Lan! Aa kolsuzluğa bak. Hayır.
<laughs> Ne yaptın lan?
<laughs> Adam arkası dönük duruyordu, vuramadım iki saat.
Senin ben.
<laughs>
E, Emirhan'dan beklen beklenmedik şeyler demeyeceğim çünkü bekleyebiliyorsunuz Emir. Konu Emirsa Emir Emirsansa bak, Emirhansa değil.
Evet. Konu ben sen bir el mükemmel oynarım, bir el bok gibi oynarım.
<laughs>
Pek güvenmemek lazım. Çatı.
Tamam, ben de ben de ben de ben.
Ev.
Tamam.
Sağ camdaydı. Aşağı indi.
Hı hı.
Hadi be.
yirmi dört vurmuşum ya.
Fakir kaldık arkadaşlar.
Neyse bir Emirhan atasözü der ki
Pompalı hayat kurtarır.
yok.
<laughs>
Pompalıyı alıp adamın götüne sokacaksın der.
Step back, step back. O pompalıyı dürbük.
Ananın sağda biri var. Ölüyordum.
Tamam. Bekle, sakin ol.
Ortada lan.
Tamam. Ben bir pinkten uçmazsam.
Canı az ama ibnenin.
Pinkten uçmazsam. Hı. Çatı var, çatı var, dikkat et.
Ah neyim ben ya?
<laughs>
Diğer adam A F K'ydı lan bu arada.
Ha.
Kenara geçmiş. Ha yo, S S G ile bakıyormuş. Mal amına koyayım.
Aldın mı? Ha tamam, alma.
Yo ne alacağım?
Çok sıkıntı.
Pompalı hayat kurtarır. Ana! Bombaya oturdum, belli canım kaldı.
Aferin.
Aferin bana. yirmi sekiz vurdum kanka. Hay eğimine. Sağda adam. Şaka. Orada değil, orada değil. Nereye bakıyorsun?
Buraya geçti kanka.
Hayır.
Evet.
Bak aşağıda.
Aa, kör oldum kanka, kusura bakma.
Niye niye mal oldun kanka?
<laughs> Ben de ayıkamadım, kusura bakma. <laughs> Orada bir mallık geçirdim.
O zaman bak şimdi, bak şimdi o zaman.
O zaman başlayalım mı?
Çekiyoruz bunları. Onu öyle. Illuminati. Hadi bakayım.
<laughs> Tabii kardeşim. Her zaman her daim.
Ya yine mi ya? elli dört canım kaldı. Sikerim ben oynamıyorum ya.
Aa, Molotov.
Bu çocuğu ya.
Biri base'de.
kırk dört vurdum. Bomba kurma yerinde. Hay senin pingine ya.
Ben de.
Kuruyor.
<clears throat>
Onu verme işte, o sesi verme ya. <laughs>
Kusura bakmayın arkadaşlar. Arkadaşlarının o.
Tamam izle o zaman.
İzleyelim.
İzle. Dur, dur çevirmeyi yapmam lazım. Hah yaptım. İzle. Ona ben bir tane vurmuşumdur ya. O kadar da kötü değilimdir herhalde.
O! Çatıdaymış.
Tamam.
Aşağı atladı.
Biliyorum.
Arka, arkana da dikkat et.
Ama biliyorum, sus.
Başaramadık abi.
Hazır mısın?
Yep.
Ben bunun için doğmuşum. Allah bir ara bombayı gördüm de diğer tarafa geçti. A W P'mi de alırım temiz.
Beleşe kondum yalnız.
Ha?
Beleşe kondum.
Ben de beleşe kondum, A W P temiz.
<laughs> S G temiz. Çatı.
Helal.
Zıbam. Viş. <laughs> Güzel maç. Berk Bey videomuza hoş geldiniz.
Alo.
Monitör ay kasa sesinden anlıyorum artık Berk'in odaya girdiğini.
Ne abi?
Güzel fan kanka.
Kasanın sesi geliyor direkt. <laughs> Videomuza hoş geldiniz Berk Bey.
Hoş bulduk.
Ruj buldu way. Hadi alalım şu maçı Emirhan. Ee, Berk'cim şu fanının yanından çeker misin şu telefonunu?
Heh, teşekkür ediyoruz. Ve beni uğurluyoruz. yetmiş altı vurmuşum kanka. Eve doğru gitti.
Yarakları C S kırmızı çağırmıyoruz.
Yoldaş atıyoruz çünkü. Hani.
Evde miydi o?
Yok. Bu taraftaydı. Bak beni vurdu burada. Eve doğru gitti ama sol tarafına dikkat et de.
Ben burada yokum.
Yalnız otuz saniye kaldı.
Biliyorum.
Bana yaklaşma.
Bombayı o kurmuyor mu? Ananı satayım, kurmuş.
Biz kuruyoruz. <laughs> Büyük ihtimal sağ tarafında. Ne dedim? Alırsın, yetmiş altı buldum.
Ya bu nasıl bir silah ya?
Heh, tamam. Tamam, güzel güzel güzel.
Artı üç yüz dolar alayım ben, artı üç yüz dolarımı. Teşekkürler. Daha üç yüz dolar almasam A K çekemezdim. Al bakayım şunu.
Yakarım Roma'yı da yakarım ben.
Hadi ben alayım. Adam bombayı kafama attı ya lan. Siktir git.
Bomba kurma alanı boş. Büyük ihtimal çatıda. Evet çatıda çatıda çatıda. Helal. Hep beleş silah al. Amına Negev çekmiş. StatTrak Negev skin'i var adamın. Adamın cidden StatTrak Negev skin'i var.
Aha çevirdim kanka tekte. H S mi geliyor acaba?
Acaba.
Ay.
Helal ki. Sen yapıyorsun bu sporu ha.
Ayıp ettin kardeşim. Of yok mu bir ekomuz be?
Var.
Hazır ısınmışken aman.
Bir Eko videosu da patlar.
Ne oldu?
Aa. Ayıp değil mi lan? Oradan S S G ile sıkıyorsun ibne.
Yalnız beni reportlayacaklar ha.
<laughs> Emirhan'cığım niye hile açıyorsun kardeşim?
Ya hile olduğumuz anlaşıldı arkadaşlar.
Ee, evet benim pingim de anlaşıldı.
Ha?
Heh.
Fark ettim. Aa, molotof attılar kafama ya.
Oh oh.
Arda gözükme. <laughs>
Ne? Ulan full zırhım full canım var. Adam tabancayla headshot atıyor.
Arkalandım, altıma sıçtım ya.
Hadi Emirhan hadi. Almamız lazım.
<laughs> Duvar arkası bak şimdi izle.
Bak. Aldık mı?
İzle.
<laughs>
Smoke attı ibne.
Helal ki. Bu videomuzda bu kadarlık olsun arkadaşlar. Yoldaş videolarında daha çok yoldaş videolarında görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.
Bored in the house and I'm in the house, boy. Bored in the house and I'm in the house, boy. Bored in the motherfucker in the house, boy. Bored, bored in the motherfucker in the fucking in the Bored in the house and I'm in the house, boy. Bored in the house and I'm in the house, boy. Bored in the motherfucking in the house, bored and I'm bored in the motherfucking in the house, boy. Bored in the house, bored in the house.